Merhaba, ben operatör doktor Semra Hoca, vitreoretinal cerrahi uzmanıyım ve retina hastalıkları ile ilgileniyorum. Size bugün gözde uçuşmalardan bahsedeceğim. Sıkça gördüğümüz bir şikayettir. Uçuşmalar genelde kırklı ellili yaşlardan sonra neredeyse herkeste oluşan bir şikayettir. Gözümüzün iç dolgusunu oluşturan jöle maddesinin merkezi erimektedir. Bu erime esnasında kolajen dokusu dejenere olur, yapısı bozulur. Yapısı bozulduğu için hastalarda çeşitli şikayetler söz konusu olabilir. Bu dejenere olan kolajen liflerinin gölgesini gözde gördüğümüz için genelde hastalar gözünde uçuşmaları yüzük şeklinde, kelebek şeklinde ya da sinek şeklinde tarif eder. Bu uçuşmalar genelde zararsızdır ve yaşlanmanın bir sürecidir. Uçuşmaların devamında bazen çok ciddi problemler olabilir. Problem oluşma riski çok düşüktür. Ancak uçuşma şikayetiyle başvuran hastanın mutlaka detaylı muayeneleri yapılması lazım. Bu hastalarda genelde göz bebeği büyüterek detaylı bir retina muayenesi yapılıyor ve retina üç yüz altmış derece taranıyor. üç yüz altmış derece taranan retinalarda eğer bir sıkıntı varsa ona göre müdahale edilmesi gerekir. Uçuşmalı olan hastada yırtık görebiliriz, kanama görebiliriz, çekinti görebiliriz, küçük delikler görebiliriz veya çok nadir de olsa sarı nokta problemleri görünebilir. Uçuşması olan hastalara sadece uçuşma mühim değil. Uçuşmaya birlikte eşlik eden ışık çakmaları özellikle olursa o zaman durum biraz daha sıkıntılı olabileceği için bu hastaları daha sıkı takibe almamız lazım. Uçuşma ve ışık çakmaları olan hastalarda bazen yırtıklar söz konusu olabilir. Yırtığın erken teşhisinde çok basit işlemlerle tedavi edebilir. Eğer yırtık geç kalınırsa tedavide çok ciddi problemleri söz konusu olabilir. Uçuşması olan her hastanın mutlaka doktora başvurmalı ve doktor muayene ettikten sonra doktor ne öneriyorsa ona uyması gerekir. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.